Bin yıldan beri hep hakkı korumuş olan milletimizin susmasını beklemek mümkün değildir. Bu büyük zulüm bütün insanlığa karşı işlenmiş zulümdür. Elbette oturamayız, elbette susamayız, meydanlara dolup bu zulme karşı haykırmak, zalimleri lanetlemek mecburiyetindeyiz.
Eğer Amerika İsrail'e yardım etmek istiyorsa bu kadar sevri İsrail'e Güney Amerika'da ülke versin. Müslüman topraklarında İsrail'in yeri olamaz.
Bu milletin hiçbir evladı Kudüs'ten bana ne diyemez. Kudüs her Müslümanın meselesi.
Hedef İslam alemi ve Türkiye'dir. Filistinliler sadece kendi ülkeleri için değil, İslam alemi, Türkiye ve bütün insanlık için mücadele ediyorlar.
Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün, Filistin'in zulümlerden kurtarılması için bütün gücümüzle çalışacağız.